Evet, bu gezimizde Amasya'yı dolaştık. Amasya, arkamda görmüş olduğunuz Atatürk Anıtı milli mücadelede önemli bir yere sahipti. Ayrıca Yeşilırmak boyundaki Yalıboyu evleriyle, Saat Kulesi'yle, Kral Kaya mezarlarıyla, Sabuncuoğlu Müzesi'yle, e, aynı zamanda ikinci Beyazıt Külliyesi'yle görülmeye değer illerimizden bir tanesi. Mutlaka gelin görün derim. E, gecesi de ayrı bir güzel. E, Amasya'yı çok sevdik. İnşallah bir dahaki sefere yolumuz düşerse tekrar uğramayı düşünüyoruz. Evet, Amasya'dayız. Amasya Kurtuluş Mücadelesi için önemli bir nokta. Amasya Genelgesi'nin yayınlanması. Amasya Genelgesi'nde Kurtuluş Savaşı'nın amacı, gerekçesi ve yöntemi belirtilerek Kurtuluş Savaşı'nın planı hazırlanmış oluyordu. Evet, Yeşilırmak Nehri'nin üzerindeyiz. Amasya'dayız. Amasya Saat Kulesi. Şöyle gösteriyorum. Şu an saat doğru gösteriyor. Ya da Kral Kaya mezarlarındayız. Yukarı doğru çıkıyoruz. Artık yukarıda görüşürüz. Şimdi merdivenlerden çıktık. Burada Osmanlı hamamı var. Tabii değişik dönemlerde buralara eklemeler yapılmış. İlk olarak gördüğünüz Osmanlı hamamı. Evet, Kral Kaya mezarlarından bir Amasya görüntüsü. Önemli krallarını kaya mezarlara gömmüşler. Evet, en sol taraftaki en üstteki mezarın olduğu yere çıktık. Yani o dönem bunları nasıl yapmışlar? İnsan şaşıp kalıyor aslında. Evet, Kral Kaya mezarlarının çıkıştan sonra sağ taraftakine geldik. Bunlar sağ taraftaki Pontus krallarının mezarları. Şöyle çıkıyoruz. Son bir yer kaldı zaten. Kapanma zamanı da yaklaşmış.
Evet, Amasya'dayız. İkinci Bayezid Külliyesi'ne gireceğiz. Çok güzel. Amasya'yı çok beğendim. Bence müthiş bir şehir. Burada güzel bir ezgi duydum. Bunu çekmek istedim. Osmanlı Devleti'nde zamanı belirleyen, zamanı tayin eden muvakkithaneler var. Caminin e, süslemeleri bence çok güzel. Vav harfleri, üzerindeki yani çini veya porselenler oldukça güzel gözüküyor. Müthiş bir şadırvanı var. Ahşaptan. İkinci Bayezid Külliyesi ve İkinci Bayezid Camii Amasya'ya gelip görülmesi gereken yerlerden bir tanesi. Mimarisiyle çok özel bir konuma sahip. Yine Osmanlı Devleti'nin simgelerinden, camilerde bulunan çınar ağaçlarından bir örnek. Yine bu cami avlusunda da görüyoruz. Evet, bugün Amasya'dayız. Amasya'da ikinci Bayezid Külliyesi'ndeyiz. İkinci Bayezid Külliyesi cami, hamam ve medreseden oluşuyor. Fatih Sultan Mehmet'in vefatından sonra ikinci Bayezid padişah oluyor. Tabi şehzadeliğini Amasya'da geçirdiği için Amasya'ya bir armağan olarak bu külliyeyi yaptırıyor. Ee, hem dış mekan olarak hem de e, iç mekan olarak, cami olarak çok güzel mimari bir örnek.
Evet, Amasya'da gece. Yeşilırmak kıyısında muhteşem yalı evleri. Evet, Sabuncuoğlu Tıp ve Cerrahi Tarihi Müzesi. Evet, burası bir Darüşşifa. Yani bir hastane. Ee, burası bimarhane diye geçiyor. Yine akıl hastalarının tedavi edildiği yerlerden bir tanesi. Genellikle Osmanlı Devleti'nde müzikle tedavi yöntemleri de uygulanmış akıl hastaları için. Tabii o dönemde Avrupa'da akıl hastalarının öldürüldüğünü, yakıldığını düşünürsek bu medeniyetimiz için çok önemli bir gelişme. Burada eskiden kullanılmış birçok tıp aletini görmek mümkün.
Hoş geldiniz. Ben Sabuncuoğlu Şerafettin. Amasya Darüşşifası'nda on dört yıl hekimlik ettim.
Evet, burada hastalıkların tedavisinde kullanılan müzik aletleri sergilenmiş. Avrupa'da aynı dönemlerde akıl hastalarının öldürüldüğü, yakıldığı dönemde Osmanlı Devleti'nde akıl hastalarına böyle değer verilmesi aynı zamanda insan sevgisini, insana verilen değerin en güzel örneklerinden bir tanesi.
Evet, Şehzadeler şehri Amasya'yı gezmeye devam ediyoruz. Evet, Harşena Kalesi'ne çıkıyoruz. Oradan yukarıdan bir Amasya manzarası yapmak istiyoruz. Evet, Amasya Harşena Kalesi'ndeyiz. Harşena Dağı üzerinde yer alan Amasya Kalesi'ndeki ilk iskan Tunç Çağı'na, yani milattan önce üç binli yıllara kadar dayanıyor. Bunun haricinde Hitit, Frig, Pers, Pontus, Roma, Bizans, Danişment, Selçuklu, Osmanlı döneminde kesintisiz olarak yerleşim görülüyor. Ee, tabii daha sonra her medeniyet buraya eklemeler yapıyor. Şimdi Harşena Kalesi'ni hep beraber gezelim. Evet, bir gözetleme kulesine geldik. on yedinci yüzyıl Osmanlı dönemi Türkçe Kaya Kitabı. Üst kaleye çıktık. Tabi tırmanış biraz yorucu. Nefes nefese kalabilirsiniz. Ama çok güzel bir Amasya manzarası var. Yeşilırmak ve ikiye ayırdığı Amasya'yı karşınıza panoramik olarak çok güzel şekilde bulabilirsiniz.